Kalsiyum klorür eriyiği 10 amperlik akımla T dakika elektroliz edildiğinde anotta oluşan klor gazının hacmi normal koşullarda 1,12 litredir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi önce katotu yazalım, sonra da anotu yazalım. Katota indirgenenler gelir. Kalsiyum artı 2 suda 2 elektron alarak kalsiyum katısına dönüşür. Klor oda koşullarında gaz halinde bulunur. 2Cl eksi klor gazına dönüşür ve 2 elektron verir. Ne kadar? 11,2 litre. 22,4'e böldüğümde 0,05 mol olarak bulunur. Yani oluşan klor gazı 0,05 mol. Katsayısı 1. Katsayısı 2 olan 0,1 moldür. Devreden geçen elektron miktarı eşit olacağı için burası da 0,1 moldür. Demek ki katotta biriken kalsiyum miktarı 0,05 mol olması gerekiyor. Şimdi 1 mol kalsiyum 40 gram olduğuna göre 0,05 molü 2 gram yapar. Yani katotta biriken kalsiyum miktarı 2 gramdır. Bir elektroliz işlemi 965 dakika sürmüştür diyor. Şimdi Q eşittir akım çarpı süredir. 1 mol elektron geçmiş olsaydı devreden 96 500 kulompluk yük birikecekti. Ne kadar geçti? 0,1. 0,1 mol elektron geçtiğinde 9650 kulompluk yük geçmiştir. Q'yu bulduk. Yerine yazalım. 9650 eşittir. 10 amper diyor. 10 çarpı süre. Bu da ne yapar? 965 saniye yapar. Birim dakika değil saniye olması gerekiyor. Birinci öncülümüz doğru. Devreden geçen elektrik yükü 0,1 Faraday'dır diyor. 0,1 mol veya 0,1 Faraday doğru. Katotta, evet katotta 2 gram kalsiyum toplanır. Doğru. Cevabımız 2, 3 D seçeneği.
Aşağıdaki düzenekte tepkimesi sabit sıcaklıkta dengededir. Bu denge sistemine uygulanan işlemlerden hangisinin sonucunda meydana gelen değişim karşısında doğru verilmiştir diyor. A. Sabit sıcakta M musluğunu açmak diyor. M musluğu açıldığında gazlar homojen olarak iki kabada dağılırlar. Klor derişimi artar diyor. Klorun hacmi arttığından dolayı derişim ile hacim ters orantılı. Demek ki derişimi azalır. Bu yanlış. Sıcaklığı azaltmak. Eksotermik bir tepkime, sıcaklık azalırsa sistem ürünlere doğru kayar. CO derişimi artar diyor. Karbon monoksit derişimi azalır. Klor derişimi azalır. COCl2 yani fosgen gazı derişimi artar. Bu da yanlış. C. Sabit sıcakta K musluğundan helyum gazı eklemek diyor. Helyum gazı eklendiğinde helyum gazı inert bir gaz. Yani soy gaz olduğundan dolayı tepkime vermeyeceğinden dolayı herhangi bir etki yapmaz dengeye. COCl2 mol sayısı artar diyor. Değişmez yazalım. Ve buna da yanlış diyelim. D. Sıcaklığı artırmak. Şurayı bir silelim. Sıcaklığı artırırsak sistem girenlere doğru kayar, azalır, artar, artar. Bunlar derişimler. Denge sabiti KC artar diyor. Şimdi denge sabiti KC sadece sıcaklığa bağlıdır ve ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimidir. Sistem girenlere doğru kaydığından dolayı girenlerin derişimi artar, ürünlerinki azalır, KC azalır. Burada artar diyor. Şunu azalır yapalım ve buna da yanlış diyelim. E. Sabitse de K musluğundan COCl2 gazı eklemek diyor. Hemen şurayı silelim. K musluğundan COCl2 eklenirse bunun derişimi artar. Sistem bunu azaltmak için girenlere doğru kayar. COCl2'nin derişimi biraz azalır fakat ilk haline göre artmıştır. Klor artar, yine CO gazının derişimi artar. Geri tepkime hızı artar diyor. Görüldüğü gibi sistem ne tarafa doğru kayıyor? Geriye doğru, yani girenlere doğru kaydığından dolayı cevabımız E seçeneği. Fulleren ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Karbonun yapay allotropudur diyor. Doğru. Karbonun 4 tane allotropu var. Elmas, grafit, grafen ve fulleren. Şu ikisi doğal, bu ikisi ise yapaydır. Doğru.
B. Top, çubuk, tüp veya halka şeklinde sınıflandırılabilir. Doğru. C. Fulleren tabakalarında karbon atomları beşgen veya altıgen şeklinde dizilebilir. Doğru. D. Yüksek dayanıklılığa ve büyük bir esnekliğe sahiptir. Doğru. E. Isı ve elektriği iletmediğinden yazılım malzemesi olarak kullanılabilir diyor. Isı ve elektriği ilettiğinden olması lazım. İletmediğinden dolayı dediğinden dolayı cevabımız E seçeneği. Bir miktar magnezyum metali 0,4 molar 500 mililitre fosforik asit çözeltisine atıldığında denklemine göre tamamen tepkimeye giriyor. Tepkimede açığa çıkan hidrojen gazının mol sayısının zamanla değişim grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre bu tepkime ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Tepkimemizi şuraya alalım. Magnezyum katı halde fosforik asit çözeltisine atılıyor. Magnezyum suda ve magnezyum fosfat tuzunun çözeltisi oluşurken açığa hidrojen gazı çıkıyor. Önce hidrojen gazının mol sayı, şuradaki fosforik asitin, özür diliyorum. Fosforik asitin mol sayısını hesaplayalım. Mol sayısı eşittir molarite çarpı hacimden 0,4 çarpı litreye çevirdiğimde 0,5 yapar. Bu da 0,2 mol olarak bulunur. Burası 0,2 mol. Açığa çıkan hidrojen gazı 0,15 mol. Katsayısı 3. Katsayısı 3 olandan 0,15 mol oluşursa katsayısı 1 olandan 0,05 mol oluşur. Katsayısı 2 olandan 0,1 mol tepkimeye girerse yine katsayısı 3 olandan 0,15 mol tepkimeye girer. Buradan fosforik asitten 0,1 mol artar. Bir tepkime sonunda fosforik asitin ortalama harcanma hızı bize sorulmuş. Tamam. 0,1 mol bölü, birime dikkat ediyoruz. Litre 0,5 çarpı süre. Toplam süre kaç saniye? 20 saniye.
Buradan sonuç 0,01 olarak bulunur. Birinci öncülümüz doğru. 2. Tepkimede harcanan magnezyum metali 3,6 gramdır diyor. 0,15 mol magnezyum harcandı. 1 mol magnezyum 24 gram olduğuna göre 0,15 molü ne yapar? 3,6 gram yapar. İkinci öncülümüz de doğru. 3. Son karışımda fosforik asit derişimi, bakın derişimini soruyor. Biz neyini bulduk? Molünü bulduk. Hemen gelin derişimini bulalım. Derişim eşittir mol bölü hacimden molü 0,1 bölü hacmi 0,5. Buradan sonuç 0,2 olarak bulunur. 0,1 değil. Cevabımız 1, 2 C seçeneği. Aşağıda denklemleri verilen kimyasal tepkimeler aynı koşullarda gerçekleşmektedir. Bu tepkimelerin hızları arasındaki ilişkilerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi önce 2 ile 1'i kıyaslayalım. Burada katı, burada suda çözünmüş. Katı suda çözünmüş. Tabii ki suda çözünmüş olan katıya göre daha hızlı tepkime verir. Bu durumda şu şekilde olması lazım. A seçeneği yanlış. 4 ile 3'ü kıyaslıyor. Şunları kıyaslayalım. Şimdi burada görüldüğü gibi iyonlar var. Burada ise demirin doğada paslanması var. Metallerin açık havada paslanması aylar sürer. Yani çok yavaş bir tepkimedir. O zaman 3 hızlı 4 olması lazım. Bunun da bu şekilde olması lazım. Sonra 5 ile 4'e geldik. Demirin doğada paslanmasının yani yanmasının çok uzun sürdüğünü söyledik. Fakat burada etil alkolün yanması var. Tabii ki 5 4'ten hızlıdır. Bu doğru. 2 ile 3'e geldiğimde zıt yüklü iyonlar en hızlıdır. Yani 3 hızlıdır 2 olması lazım. Bu da yanlış. 4 ile 1'i kıyaslamış. 4 ile 1'e baktığımda tabii ki kimin hızlı olması lazım? 1'in hızlı olması lazım. Çünkü demirin doğada paslanması çok çok uzun sürer. Cevabımız C seçeneği. Aşağıda galvanik bir hücre verilmiştir. Bu galvanik hücrede Y artı iyon derişimi zamanla arttığına göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Y artı iyon derişimi zamanla artıyorsa burası anot, burası katottur. Şimdi katot X artı 2 çözelti halinde 2 elektron alarak X katısına dönüşürken anotu yazalım. Y katı halde elektron vererek iyon haline geçer. Net pil tepkimesi X iyon halinde, Y katı halde, X katı hale geçerken Y de iyon haline geçiyor. Şimdi alınan elektron sayısının verilen elektron sayısına eşit olması için burayı neyle çarpıyorum? 2 ile çarpıyorum. Tamam. 1. Birinci yarı hücrede X atomları indirgenir diyor. X artı 2'ler X katısını indirgenir. X atomları değil, X artı 2 iyonları indirgenir. Birinci öncülümüz yanlış. Y artı derişimi 2 molar olduğunda X elektrotun üzerinde 0,1 mol X metali toplanır diyor. Şimdi başlangıçta ne kadar? 1 molar. Ne kadar olsun diyor? 2 molar olsun diyor. Tamam. Yani aradaki fark 1. Katsayısı kaç? 2. Demek ki X'in katsayısı 1 olduğuna göre ne kadar değişmesi lazım? 0,5 molar azalması lazım. Başlangıçta kaçtı? 1 molardı. Ne kadar azaldı? 0,5 azaldı. Ne kadar kaldı? 0,5 molar kaldı. Bize ne soruluyor? Molü soruluyor. Mol eşittir molarite çarpı hacimdir. Litreye çevirdiğimde 0,1 yapar. Bu da 0,05 mol yapar. 0,1 değil. Net pil tepkimesini soruyor. X artı 2, 2Y katı, sonra X katı, 2Y iyon halinde. Cevabımız yalnız 3, B seçeneği. Standart koşullarda derişimi bilinmeyen 100 ml hacimli monoprotik yani bir değerlikli bir asit çözeltisinin 0,2 molar derişimli kalsiyum hidroksit sulu çözeltisiyle titrasyonuna ait grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. 1. V mililitre baz eklendiğinde çözeltideki OH iyon derişimi 10 üzeri eksi 5 molar olur diyor. Şimdi pH 7 noktasına geliyorum, bakıyorum. Burası eşdeğerlik noktasıdır. Eşdeğerlik noktasında asitin derişimi çarpı asitin hacmi çarpı asitin tesir değerliği eşit olmak zorundadır. Bazın derişimi, bazın hacmi çarpı bazın tesir değerliği. Biz asitin derişimini biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Soru işareti çarpı hacmi 100 mililitre. Monoprotik dediğinden dolayı tesir değerliği 1 eşittir. Asitin derişimi 10 üzeri, bazın derişimi, özür diliyorum. Bazın derişimi 10 üzeri eksi 2 çarpı ne kadar harcamışım? Eşdeğerlik noktasında 50 mililitre harcamışım. Çarpı tesir değerliği. Suya verilen OH sayısı yani 2. Şu 100 ile şunlar sadeleşir. Asitin başlangıç derişimi 10 üzeri eksi 2 molar olarak bulduk. Şimdi pH eşittir eksi logaritma H artı iyonları olduğundan dolayı 10 üzeri eksi 2 olarak bulduk. Buradan da pH'ı 2 olarak buluruz. Yani x'in ne olması lazım? 2 olması gerekiyor. Şimdi birinci öncüle tekrar döndüm. Şurada çözeltimiz halen ne? Asit. Nereye kadar asit? 7'ye kadar asit. Yani şu 7'ye kadar asit. 7'de ne? Nötr. Tamam. Şu noktada pH 5 olduğuna göre oda koşullarında, yani standart koşullarda toplamları 14 olması gerektiğinden pOH'ın da 9 olması gerekiyor. Bize OH iyon derişimi soruluyor. Şimdi pOH eşittir eksi logaritma OH iyonları olduğundan dolayı buradan OH iyonları derişimi 10 üzeri eksi 9 molar olarak bulunur. 10 üzeri eksi 5 değil. 2. 50 mililitre baz eklendiğinde dönüm noktasına ulaşır. Evet, 50 mililitre baz eklendiğinde dönüm yani eşdeğerlik noktasına ulaşılır. Doğru. Grafikteki x değeri bize sorulmuş. X değerini kaç bulduk? 2 olarak bulduk. Cevabımız 2, 3, D seçeneği.
Şekersiz şeker hastalığı günlük 20 litreye kadar idrar çıkarılması ile karakterize bir hastalıktır. İdrar ile kaybedilen su miktarı fazla olduğundan beyindeki susama merkezi uyarılır ve kaybedilen su tekrar alınmaya çalışılır. Bu hastalığın iki tip vardır. Tip 1 hormonal, tip 2 nefrojeniktir. Tip 1'de ADH az salgılanır, böbreklerden su emilimi az olur. Tip 2'de ise ADH salgılanır fakat böbrekteki distal tüplerdeki hücreler ADH'a karşı duyarsızdır. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur deniyor. 1. ADH nefron kanallarında su geri emilimi için uyarır. Doğru. ADH yeterli miktarda salgılanmaz ise nefronlardan su emilimi az olur. 2. Nefrojenik şekersiz şeker hastalığında kaybedilen su miktarı hormonal olanda kaybedilenden fazladır. Bunu söyleyemeyiz. 3. Hormonal kaynaklı şekersiz şeker hastalığında nefron distal tüplerinde ADH reseptörleri işlevsizdir. Hormonal kaynaklı da işlevli. Hormonal olmayan yani tip 2'de işlevsizdir. Onun için bunu da söyleyemeyiz. Cevap A seçeneğidir.
Belirli bir zamanda aynı habitatı paylaşan karşılıklı ilişkiler içinde aynı türe ait bireylerin oluşturduğu topluluğa popülasyon denir. Popülasyonu oluşturan bireylerin bulundukları habitat içindeki yerleşme biçimine popülasyon dağılımı denir. Aşağıdaki tabloda popülasyon dağılım modelleri özellikleri verilmiştir. Rastgele dağılım, düzenli dağılım ve kümeli dağılım şeklinde 3 farklı dağılım şekli vardır. Bu bilgilere göre ifadelerden hangileri doğrudur? 1. Rastgele dağılımda bireyler arası mesafenin standart bir değeri yoktur. Doğru. Rastgele dağılım var. Rastgele dağılım olduğundan dolayı buradaki canlılarda örneğin bireyler arasındaki mesafenin önemi yok. Çünkü bireyler rastgele dağılmaktadır. 2. Av-avcı ilişkilerinde avlar kendilerini korumak için kümeli dağılım modeli sergileyebilir. Doğru. En yaygın görülen dağılım şekli kümeli dağılımdır. Kümeli dağılımda avcılardan korunmak için avlar kümeler şeklinde birlikte bulunabilirler. 3. Düzenli dağılım modelinde bireyler etkileşim oranı oldukça fazladır. Doğru. Baktığımız zaman düzenli dağılımda canlılarda buradaki etkileşim oranı fazladır. Düzenli dağılımı incelediğimiz zaman bunların birbirlerinde doğrudan etkilendiği ortaya çıkar. Bireyler arasındaki mesafe yakındır ve sıkı bir etkileşim vardır diyor. Cevap E seçeneğidir. Bir bitki hücresinde fotosentezin ışığa bağımlı reaksiyonlarında oluşan moleküllerden kloroplastın stromasında ve mitokondride kullanılanlar aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Işığa bağlı evrede ATP üretilir. ATP kloroplastın kendisinde kullanılır. Oksijen ışığa bağlı evrede üretilir, mitokondride kullanılır. NADPH ışığa bağlı evrede üretilir, kloroplastın stromasında tüketilir. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Buna göre şekilde K ile gösterilen yapı özelliklerden hangilerine sahiptir? K ile gösterilen yapı ince bağırsaktır. 1. Sindirim sisteminin çalışmasını düzenleyen bazı hormonları salgılar. Doğru. Sekretin ve kolesistokinin hormonları ince bağırsaktan salgılanır. 2. Safra ve pankreas öz suyunun gönderilme yeridir. Doğru. Koledok kanalından safra gelir. Wirsung kanalından da pankreas öz suyu gelir. İkisi ince bağırsağa dökülür. 3. Proteinlerin kimyasal sindirimini başlatma. Proteinlerin kimyasal sindirimi midede başlar. Onun için yanlıştır. 4. Midedeki kimusun geldiği yerdir. Mideden ince bağırsağa kimus gelir. Doğru. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir.
Ökaryotik bir hücredeki DNA molekülü ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Birbirine antiparalel iki iplikten oluşur. Doğru. B. Eşlenirken kalıp iplikteki adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin gelir. Doğru. C. Bir ipliğindeki nükleotitler arasındaki hidrojen bağı kurulur. Yanlış. Bir iplikteki nükleotitler arasında fosfodiester bağı kurulur. İki iplikteki adenin karşısına timin geldiğinde ikili hidrojen bağı, guaninin karşısına sitozin geldiğinde üçlü zayıf hidrojen bağı kurulur. Onun için bu yanlıştır. D. Yapısındaki genetik bilgiye göre protein sentezinde görev alan RNA çeşitleri sentezlenir. Buna transkripsiyon denir. Doğru. E. Replikasyon sırasında helikaz, DNA polimeraz ve DNA ligaz enzimleri görev yapar ve DNA kendini eşler. Cevap C'dir. İnsanda solunum gazlarının taşınması sürecinde gözlenen aşağıdaki tepkimelerden hangisi kanın küçük dolaşımı sırasında gerçekleşir? Küçük dolaşım akciğerlerde olur. Yani akciğer kılcalları veya alveol kılcalında gerçekleşen reaksiyon olmalıdır. Karbondioksit hemoglobinden akciğer kılcalında ayrılır. Bu küçük dolaşımda olur. Hemoglobinle oksijen birbirinden ayrılma yeri doku kılcalıdır. Karbondioksitle suyun birleştiği yer doku kılcalıdır. Hemoglobinle hidrojenin birleştiği yer doku kılcalıdır. Karbonik asidin bikarbonat iyonlarına ayrıldığı yer doku kılcalıdır. Küçük dolaşımda değil, bunlar büyük dolaşımda görülür. Cevap A'dır. Fermentasyonla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Bir glikozdan net 2 ATP üretilir. Doğru. 2. Tepkimelerin tümü sitoplazmada gerçekleşir. Hem etil alkol fermentasyonu hem laktik asit fermentasyonu, bu reaksiyonların tamamı hücrelerde sitoplazmada gerçekleşir. 3. Etil alkol fermentasyonunda karbondioksit açığa çıkar. Doğru. Piruvik asit asetaldehite dönüşürken karbondioksit açığa çıkar. D. Laktik asit fermentasyonu insanın iskelet kas hücrelerinde gerçekleşebilir. Doğru. İskelet kaslarına yeterli oksijen gelmediği zaman glikoz laktik asit fermentasyonuyla enerjiye dönüşür. E. Etil alkol fermentasyonunda piruvik asit asetil KoA'ya dönüşür. Yanlış. Piruvik asit asetaldehite dönüşür. Cevap E'dir. İskelet kaslarının kasılma sürecinde gerçekleşen aşağıdaki olaylar gerçekleşme sırasına göre dizildiğinde hangisi 3. sırada yer alır? Öncelikle verilenleri sıraya koyarız. Birinci olarak motor uç plaktan salgılanan asetilkolin kas hücrelerindeki reseptörlere bağlanır. Daha sonra asetilkolin kas hücrelerinde sodyum geçirgenliğini arttırır. Daha sonra sarkoplazmik retikulumda depolanan kalsiyum iyonları sarkoplazmaya geçer.
Ve ATPaz enzimi aktifleşir. Aktin miyozin iplikler birbiri üzerine kayar. Üçüncü sırada gerçekleşen bize sorulmuştu. Cevap D'dir. Grafikteki verilere göre araştırmacı yargılarından hangilerine ulaşabilir? 1. Deniz mineralleri deniz ekosisteminin kilit taşı türüdür. Verilenlerden buna ulaşamayız. 2. Deniz kestanelerinin ekosistemden uzaklaştırılması deniz yosunu örtüsünün artmasını sağlar. Doğru. Eğer deniz kestaneleri uzaklaştırıldığı zaman yosun artma grafiği verilmiş. Demek ki artıyor. 3. Deniz minerallerinin artması deniz kestanelerinin yok olmasına neden olur. Yanlış. Eğer deniz mineralleri arttığında deniz kestaneleri yok olduğunu gösteren bir grafik burada verilmemiş. Buna ulaşamayız. Cevap A seçeneğidir. Sağlıklı bir insanın nefronlarında aşağıdakilerin hangisinde ok yönünde belirtilen olay ile madde geçişi gerçekleşmez? A. Glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne süzülme olur. B. Proksimal tüpten nefron kılcallarına geri emilim olur. C. Henle kulpundan nefron kılcallarına geri emilim olur. D. Nefronu saran kılcallardan proksimal tüpe salgılama olur. Doğru. E. Nefronu saran kılcallardan distal tüpe geri emilim değil, salgılama olur. Onun için bu yanlıştır. Cevap E'dir. Bir öğrenci insanda miktarı artan 5 molekülün kalbin çalışmasını etkileme durumlarını göstermek için aşağıdaki tabloyu hazırlamıştır. Buna göre öğrenci tabloda numaralandırılmış satırlardan hangilerini hazırlarken hata yapmıştır? Asetilkolin kalbin çalışmasını yavaşlatır, hızlandırmaz. Bu yanlış. Adrenalin hızlandırır, tiroksin hızlandırır, yavaşlatır demiş. Bu da yanlış. Kafein hızlandırır, karbondioksit hızlandırır. 1 ve 3'te hata yapmıştır. Cevap B'dir. Ökaryot bir hücrede oksijenli solunuma ait evrelerinden substrat düzeyinde fosforilasyonla ATP sentezlenenler ve mitokondride gerçekleşenler aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Glikolizde ve Krebs döngüsünde substrat düzeyinde fosforilasyonla ATP üretilir. 1, 2'de substrat düzeyinde fosforilasyonla ATP üretilir. ETS'de oksidatif fosforilasyonla ATP üretilir. Mitokondride gerçekleşenler sorulmuş. Krebs döngüsü ve ETS mitokondride gerçekleşir. Buna göre doğru cevap 1, 2, 2, 3 olmalıdır. Cevap C seçeneğidir.
Buna göre protein sentezinde bazı amino asit çeşitlerinin birden fazla kodon çeşidi tarafından şifrelenmesinin canlılara sağladığı yarar aşağıdakilerden hangisidir? Bir amino asit birden fazla kodonla şifrelenebilir. Glisin 1, 2, 3, 4 farklı kodonla şifreleniyor. Lösin 1, 2, 3, 4, 5, 6 farklı kodonla şifreleniyor. Bunun canlılara sağladığı fayda, bazen genlerde meydana gelen mutasyonlar olabilir. Mutasyonlar sonucu mRNA yapısı değişebilir. Fakat bir amino asit birden fazla kodonla şifrelendiğinden dolayı protein yapısı değişmeyebilir. İşte bir amino asidin birden fazla kodonla şifrelenmesinin faydası, yararı mutasyonların fenotipe yansımasının önlenmesidir. Cevap B seçeneğidir.